Sayısalcı olup da tıp fakültesi hayali kurmayan aday çok azdır diye düşünüyorum. Bu yüzden de arkadaşlar 2026'da referans olarak kullanacağınız 2025 taban puan, başarı sıra ve netleri tıp fakültelerinde nasıl gerçekleşmiş bunu birlikte inceleyeceğiz. İlk 5 ve son 5 üniversiteye bakıyoruz. Son 5 üniversitemiz her zaman olduğu gibi devlet üniversiteleri olacak. İlk 5'teki ilk sırada İstanbul Medipol Üniversitesi İngilizce Burslu Tıp bölümünü görüyorum. 551,132 taban puan, 38 başarı sıralamamız var ve bölümde 3 puanlık bir düşüş olmuş. Son adayımız 113,75 TYT neti, 80'de AYT neti yapmış, yani AYT'yi fulllemiş. İkinci sırada Koç Üniversitesi'ni görüyorum. İngilizce burslu tıp 550,890 taban puan, 43 başarı sıralamamız var. 5 puanlık bir düşüş var bölümde. Son adayımız 115,25 TYT neti, 78,75'te AYT neti yapmış. Üçüncü sırada Acıbadem Mehmet Ali Aydınlar Üniversitesi İngilizce Burslu Tıp Bölümü 545,269 taban puan, 210 başarı sıralamamız var. 4 puanlık bir düşüş var bölümde. 113,75 TYT ve 77,5'da AYT neti yapan son adayımız bu bölüme girmeye hak kazanmış. Dördüncü sıra İstanbul Medipol Üniversitesi Tıp Burslu Bölümü, Türkçe Tıp Bölümü 535,805 taban puan, 1028 başarı sıralamamız var. 10 puanlık bir düşüş var bölümde. 107,5 TYT ve 77,5 AYT neti yapmış son adayımız. Ve geldik son sıraya. İlk 5'teki son sırada bir devlet üniversitesi Hacettepe Üniversitesi'ni görüyorum. İngilizce Tıp Bölümü 534,822 taban puan, 1169 başarı sıralamamız var. 3 puanlık bir düşüş var bölümde. 102,75 TYT neti var son adayın ve 80'de AYT neti var. Bu adayımız da yine AYT'de fulllemiş. Son 5 bölüme bakalım. Bunlar dediğim gibi devlet üniversiteleri. Adıyaman Üniversitesi Tıp 476,211 taban puan, 24.911 başarı sıralamamız var. 12 puanlık bir artış olmuş bölümde. Son adayımız 74 TYT ve 72,5'da AYT neti yapmış. Karabük Üniversitesi var sırada. 476,160 taban puan, 24.950 başarı sıralamamız var. 11 puanlık bir artış var bölümde. 81,5 TYT ve 68,5'da AYT neti yapan son adayımızı görüyoruz bu üniversitede de. Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi Tıp 476,101 taban puan, 24.989 başarı sıralamamız var. 12 puanlık bir artış var bölümde. Son adayımız 86 TYT, 67,25'te AYT neti yapmış.
Son ikiye geldik. Kafkas Üniversitesi Tıp 475,614 taban puan, 25.316 başarı sıralamamız var. Son adayımız arkadaşlar 91.75 TYT neti, 63.75'te AYT neti yapmış ve geldik en düşük puan ve sıralamalı tıp fakültesine. Bu da Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi 475,373 taban puan, 25.500 başarı sıralamamız var. Son adayımız 84.75 TYT neti ve 67'de AYT neti yaparak bu bölüme girmeye hak kazanmış. Şöyle bir ortalama alırsak arkadaşlar toplamda 493-495 puan civarında bir puan ve 16.500 17.000 civarında da bir sıralamayla rahatlıkla bir devlet üniversitesindeki tıp fakültesine girmeniz söz konusu olabilir.